Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Bugün güzel bir enerji çalışması yapacağız birlikte. Biliyorsunuz ki Theta Healing sisteminde de uygulayıcıyım ve çalışmalarda, bireysel seanslarda sık sık ele alıyoruz. Nedir bu Theta Healing yöntemi? Theta öncelikle bir beyin dalgası canlarım ve Theta beyin dalgası bizim bilinçaltı blokajlarımızın oluştuğu döneme denk gelir. Çocuklar o dönem 0-7 yaş döneminde Theta beyin dalgasındadırlar ve duyduklarını bir şekilde kaydederler. Doğru veya yanlış yoktur. Sadece aldıklarını kendi inançları olarak ve doğrular olarak hayatlarında deneyimlemeye başlarlar bu Theta frekansından çıktıktan sonraki süreçte de. İşte biz de mucizevi çözümlere sahip olmak istiyorsak beyin dalgalarımızı Theta beyin frekansına ayarlamamız gerekiyor ve çalışmalarda da bunu yapıyoruz. Ben bununla ilgili bir kolaylaştırıcıyım, bir uygulayıcıyım ve sizin beyin dalgalarınızı da Theta'ya ayarlayıp burada çözümleri gerçekleştiriyoruz. Ve bu çalışmalar boyunca da mucizevi his yüklemelerini yapıyoruz. Böylece kendimizi gerçekten çok daha iyi hissediyoruz. Bugün de birlikte bunu deneyimleyeceğiz. Theta frekansında his yüklemeleri yapacağız. Şimdi sizlere para ve bolluk bereketle ilgili eğitimden bilgi vereyim. Pazartesi günü gerçekleşecek ve 21.30'da başlayacak olan bu eğitim bir grup çalışması. Grup jazz çalışması ve spiritüel dosing ile de destekleyeceğimiz bir çalışma grubu. Şimdiye kadar katılan birçok danışanda gerek maaşında zam olsun veya beklenmeyen bir şekilde paranın ona gelmesi olsun. Mesela bir danışanım da şöyle oldu. İş yerinde hiç kimseye prim yatmazken danışanıma prim yattı. Bu çalışmadan böyle 3-4 gün sonra ve gerçekten mucizevi şekilde hayatımızdaki bunun tezahürlerini görebiliyoruz. O yüzden sen de eğer hayatında bolluk, bereket, parayla ilgili böyle mucizevi şeyler deneyimlemek istiyorsan eğitime katılabilirsin. Fiyatı da çok uygun. Herkesin yararlanması için, kolaylıkla, keyifle destek olmak için sizlere uygun fiyatlı bir çalışma hazırladım. Bu grup çalışmasına mutlaka katılmanı öneririm. Onun dışında ilişki şifalandırması çalışmalarımız ve bireysel seanslarımız halen devam ediyor. Hayatınızda tıkandığınız noktada, değişim ve dönüşüme ihtiyaç duyduğunuz yerde, ilişkinizde yaşadığınız problemlerden arınmak, özgürleşmek istiyorsanız eğer bireysel seanslarda da sizlere destek oluyorum. Bununla ilgili de randevu alabilirsiniz WhatsApp'tan. Zaten WhatsApp numaram hemen profilimdeki linkte var. Instagram profilime girip oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi güzel bir çalışma yapalım. Bir gözlerimizi kapatalım öncelikle. Ve bana biraz izin verin. Beyin dalgalarımı teta beyin frekansına ayarlayayım.
Evet, çok güzel. Şimdi size hizmet etmeyen tüm negatif düşüncelerin, düşünce formlarının, korkuların, kaygıların, endişelerin, alanınızda bulunan tüm göz, nazar, büyü ve psikik saldırıların temizlenmesini ister misiniz? Evet diyerek bana cevap verebilirsiniz. Evet, çok güzel. Alanınıza Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin gönderilmesini, tüm hücrelerinize ve tüm ruhunuza koşulsuz sevginin yüklenmesini ister misiniz? Evet diyebilirsiniz. Mücadele etmeden, mücadele enerjisi içinde olmadan yaşamayı bilmek ister misiniz? Ben çok kazanmak için mücadele etmeliyim, çok çalışmalıyım. Kazanmak için çok çalışmalıyım. Hayat mücadeleyle kazanılır ve ben mücadele etmek zorundayım. Bu inançlarınızın da iptal edilmesini ister misiniz? Çok çalışmadan da, çok mücadele vermek zorunda olmadan ve mücadele vermek zorunda hissetmeden de hayatta ilerlemeyi bilmek. Kolaylık, keyif, neşe ve hafiflik enerjisiyle hayatta ilerlemeyi bilmek ister misiniz? Süper. Başarılı olmanın yaradan tanımını, başarılı olmanın nasıl bir his olduğunu, bolluk bereket içinde yaşamanın yaradan tanımını ve nasıl bir his olduğunu, sizin bunlara doğuştan zaten sahip olduğunuzu bilmek, bunların kolay, mümkün, güvenli olduğunu bilmek ve bunları hayatınızda deneyimleyerek de hayatınızı yaşamayı bilmek ister misiniz? Süper. Ve sevgi enerjisinden işlevsel olmayı bilmek, sevgi enerjisiyle hayatınızı yaşamayı bilmek, sevgi enerjisinden desteklendiğinizi bilmek, Yaradan'ın sevgisini hissederek hayatınızı yaşamayı bilmek, kendinizi severek yaşamayı bilmek, bunların yaradan tanımını ve nasıl bir his olduğunu bilmek, bunlara sizin zaten doğuştan izinli olduğunuzu bilmek ve bunların sizin doğuştan hakkınız olduğunu bilmek. Ve bunları da nasıl hissederek bu hayatınızı da nasıl yaşayacağınızı bilmek, hayatınızın her alanında bunları hissederek yaşamayı bilmek ister misiniz?
Evet, şifa oldu, oldu, oldu. Şimdi bembeyaz bir enerjiyle tüm vücudunuzun kaplandığını hayal edin. Saç tellerinizden ayak tırnak uçlarınıza kadar her bir hücrenizin o bembeyaz ışıkla kaplandığını, şifalandığınızı, özgürleştiğinizi ve arındığınızı hissedin. Derin bir nefes alıp verin ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun, harika bir çalışmaydı. Mucizeleri her zaman hayatımızda kolaylıkla, keyifle, neşeyle, sevgi enerjisinden ve hafiflik enerjisinden yararlanarak deneyimleyelim. Canlarım, hepimize güzel bir gün olsun. Mucizelerimiz hayatımızda her zaman kolaylık, keyif, neşe ve zahmetsizce gerçekleşsin. Böyle hafifçe aksın gitsin hayatımız. Şimdiden herkese şifa olsun. Çalışmalara katılmak için, benden bilgi almak için bana mesaj atabilirsiniz. Herkese sevgiler.